Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün de yine Ramazan gününden herkese merhabalar diyorum. Yine biliyorum ki halimiz kalmadı ama yapacak bir durumumuz yok. Su içmeden, yemek yemeden devam ediyoruz. Lakin ibadetimizi yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Rabbim inşallah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Her programımızda bunu söylüyorum ama Yüce Allah'ımızdan niyaz ediyoruz. Evet, bugünkü menümüze geçecek olursak bugün de yine bir mangal yapacağız. Yine dumanı üstünde püfür püfür çok güzel bir ızgara yapmayı istiyoruz. Evet, bugün de ızgarada tavuk yapmak hedefindeyiz. Tavuğumuzu külbastı şeklinde yapacağız. Kanatlarım var. Kanatlarımı da yanına atacağım. Tabii ki de mangal olur da kanat olmaz mı? Kesinlikle kanatlarımı da çıtır çıtır halde güzel şekilde pişirmek, lezzetlendirmek istiyorum. Evet, yine dışarıda mangalım yanıyor. Mangalım yanarken böyle alevleri esnasında yine ben 2 adet patlıcan közledim. 2 adet domatesim var, kırmızı biberim var, sarımsağım var. Mangalın başında bunlar olmazsa olmazlar. Kesinlikle yapmamız gereken salatalardan bir tanesi diyebilirim. Evet, bunun yanında tavuğun çok güzel soslarını göstereceğim sizlere. Mangalda ne tarzda bir sos yaparsak daha yumuşak, daha leziz hale gelebiliriz. Bunları paylaşacağım sizlerle. Bunun için bir tane büyük tavuk göğsü aldım. Bir paket ortalama 700-750 gram civarında bir kanatlarım var. Bunları soslayacağız. Domatesimi, biberimi tekrardan sizlerle közleyeceğiz. Burada benim cin biberlerim var. Bunları birlikte yine ızgara yaparken közleyeceğiz. Evet, salata yapacağız birlikte. Güzel bir salata hazırlığımız olacak. Bu da olmazsa olmazlarımızdan. Hemen eldivenimi takayım. İşlemimize başlayalım birlikte. Yoğurt kullanacağım. Yoğurt kullanacağım mangalın sosunda, mangal sosunda birazcık bunu dikkatli şekilde pişirmemiz gerekecek. Çok fazla harlı alev olmaması gerekiyor bu yüzden. Burada 3 diş sarımsağım var. Bu 3 diş sarımsağımı da lezzetlendirmek amaçlı kullanacağım. Evet, şimdi hemen tahtamı çıkarıyorum. Tahtamı alıyorum hemen. Öncelikle salatamdan başlamak istiyorum. Şöyle 3 yaprak marulum var. Bunları hemen ince ince doğramak istiyorum.
Evet, marullarımı ince ince doğradım. Şimdi bunların yanına en çok sevileninden taze soğanım girecek işin içerisine. Bu sefer kuru soğan kullanmıyorum. Kuru soğan kullanmadan yapacağım bir salata olacak. Taze soğanlarımı da kıyıyorum. Evet. Bunun da işini hallettik. Şimdi sırada bir tutam dereotum var. Dereotumu da alıp yıkanmış, temiz, pırıl pırıl olan dereotlarımı da alacağım. Şöyle incecik aralarına çekeceğim. Evet. Harika. Ve bunun bu kadar baskınlığının üzerine bir de tekrar bir baskın yeşillik olan taze nanemden bir tutam daha doğramak istiyorum. Bu da içerisine o kebabın vermiş olduğu güzellik olmuş olacak. Evet, ne yaptım? Marulumu doğradım, dereotumu doğradım, taze soğanımı doğradım. Şimdi içerisine 2 adet domates doğrayacağım ve salatam hazır hale gelmiş olacak. Evet. Şu kabuklarını hemen geri planda. Domateslerimi hemen doğruyorum. O mis gibi nane kokuyor, taze taze. İnsan aç olunca her şey mi güzel gözüküyor? Her şey mi güzel kokuyor? Evet. Kesinlikle. Nefsimizi terbiye etme zamanı Ramazan ayı. Evet. Şimdi karıştırma kabımızı alıyorum. Karıştırma kabımızın içerisine alıp karıştıracağız. Sonrasında tabağımızı alıp güzelce bahçemizde mükemmel şekilde sunumunu yapacağız. Evet, şimdi sırada közlenmiş patlıcanlarımı, közlenmiş biberlerimi hazırlayacağım. Bunun içinde dediğim gibi 2 adet közlenmiş patlıcanım var idi. Evet, domatesim var, kırmızı biberim var. Bunları da yine uç kısımlarını aldım. Şu şekilde doğruyorum. Hepsini aynı anda doğrayabilirim.
Oh, mis gibi. Sarımsaklarım işin içerisine girdiği zaman çok daha lezzetli hale geliyor. Domateslerim birazcık fazla közlenmiş. İyice kendini bırakmış. Harika olmuş. Evet. Ne yaptık? Burada da yine lezzetlendirme işlemimizi yaptık. Şimdi tekrardan birazcık tuz atalım. Burada olduğu yerde atıp karıştırıp tabağımıza alabiliriz. Evet, kırmızı toz biberimi attım. Pul biberinden kullanıyorum. Evet, yeterli. Karıştırdım. Tabağıma aldım. Evet, tabağıma aldım. Artık bu salatam da son buldu. Üzerine çok az bir yağ gezdireceğim ve işi bitecek. Evet. Şimdi sırada tavuğumuzu soslama zamanımız geldi. Tavuğumuzu soslamadan önce tavuk göğsümüzü külbastı şekilde hazırlamak istiyorum. Evet, direkt olarak tavuk göğsünü aldım. Şu filoto kısmı, bu kısmı tavuk şiş yapım esnasında kullanabiliriz. Bunu da yine şu şekilde açıp genişletip böyle çentikler atıp hazır hale getirebiliriz. Evet, şimdi ne yapıyorum? Külbastı şeklinde şu şekil kalınlığını hissederek açıyorum. Evet. Çok güzel. Şu şekilde külbastılarımız için hazır hale geldi. Şimdi bunlara güzel bir sos hazırlama zamanı. Nasıl bir sos hazırlayacağız bunlara? Tavuklarımızı atmadan önce şurada hazırlamak istiyorum sizlere. Birazcık önünü açayım. Ne attığımı takip etmeniz de önemli. Evet, şimdi içerisine ince rendemde rendeleyeceğim. 3 diş sarımsağım var. Şöyle ince uçta rendeliyorum. Evet. Sonuna kadar rendeledim. Bu gitti içine. Evet, şimdi ikinci dişim. Ama dilerseniz siz dövebilirsiniz. Ben tuzunu en son ayarlamak istediğim için, herhangi bir problem yaşamadığım için dövmek istemedim. Evet, üçüncü dişimi de rendeliyorum.
Evet. Bu da tamam. Şu arkasındaki kalan kısımları da içerisine aldım. Evet. Şimdi içerisine ne yapıyorum? Hızlı şekilde yoğurtlarımı ekliyorum. Burada ortalama ne kadar var? 5 yemek kaşığı kadar yoğurt ekledim. Çok az sıvı yağ ekliyorum. Çok az. Karışma homojen olsun diye. Evet. Şimdi içerisine pul biber ekliyorum. Tavukta olmazsa olmaz baharatlarımızdan bir tanesi kekik, bol bol kekik kullandım. Kırmızı toz biber kullanıyorum. Kırmızı toz biberi de bol bol atabilirsiniz. Tavuğunuzu daha da lezzetli hale getirecektir. Şimdi tuzumuzu kullanıyoruz. Tuzum da hem kanatlarım hem de külbastım için çok önemli. Ve burada benim tercih ettiğim baharatlardan, ekstra baharatlardan bir tanesi de sebzeli çeşni. Bunu da kullandım. Evet, son olarak da içerisine çok az miktarda kimyon kullanıyorum. Evet, bu da tavuğumu daha da lezzetli hale getirecektir. Şimdi sosumu karıştırdım. Sosumuzu karıştırdık. Direkt olarak bakın. Kanatlarım var burada temizlenmiş. Şimdi içerisine diğer tavuk parçacıklarını da attım. Şimdi üzerine sosu döküp mangal sosum hazır olacak. Karıştıracağız, dinlendireceğiz. İçerisine birazcık da limon sıkarsak daha lezzetli hale getirecektir. Limon hem de daha da kızarmasını sağlayacak. Şöyle bir tutam da limon sıkıyorum. Bunu bu şekilde en az 6 saat soslu şekilde bekletirseniz lokum gibi harika bir tavuk haline gelecektir. 6 saat marine etmek bunu en lezzetli hale getirecektir. Evet, salatamı da mangal başında sunmak istiyorum sizlere. Hemen elimi yıkayayım. Evet. Hazırlığımı yaptım. Mangal başına gitmeye heyecanlanıyorum. Bir an önce oraya gitmek istiyorum ve artık oraya gitme vaktimiz geldi. Mangal başında görüşmek üzere.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yine bahçemize çıktık. Ne yaptık? Mangalımızı yaktık. Közlerim tam istediğim kıvama geldi ve içerideki hazırladığım soslu tavuğumu artık pişirme zamanım geldi. Hemen isterseniz közümüzün üzerine atalım, bir an önce pişmeye başlasın. Bu esnada ufak ufak sohbetlerimizi edelim. Evet, ne yapıyorum? Kanatlarımı mangalımın üzerine seriyorum. İsterseniz bunu şişte de yapabilirsiniz. Siz nasıl arzu ederseniz. Benim ızgaramın ısısı gayet güzel. Şöyle bol soslu tavuğum harika gözüküyor. Evet. Şu şekilde kenarına da bir tane bırakalım. Evet, bu şekilde ikinci partımızı da atacağız. Güzel sosladığımız tavuklarımız. Şimdi yanına bir de domates ve şöyle elimde kalan sosları da domatesime yediriyorum şu şekilde. Yanına koyuyorum. Evet. Burada Charleston biberim var. Sivri biberim var. Bunları da koydum. Bir miktar cin biberim vardı demiştim. Evet, bunları da şişe takıp ızgarada pişirmek istiyorum. Bunları da ufak ufak takıp. Evet. Acı biber seven olursa Arnavut biberi, çili biberi alıp tüketebilirler. Izgaraya girdiği zaman daha da lezzetli hale geliyor. Ve bu şekilde ızgara varken tüm biberlerinizi pişirip buzluğa da kaldırabilirsiniz. Şu şekilde aradan da aşağıya indirip biberlerimi pişmesini istiyorum. Evet. Şu şekilde pişmeye devam etsin. Bu arada yavaş yavaş mangalımızı da yerleyelim, canlandıralım. Güzel güzel kanatlarımızı ve tavuğumuzu pişirelim. Oh, mis gibi kokular geliyor. Ramazan'ın vermiş olduğu açlık, tutmuş olduğumuz oruca istinaden her şey mi güzel kokar, her şey mi muhteşem gözükür? Evet, kesinlikle öyle oluyor. Burada Kayseri manzaralı yemek yapıyor olmak da ayrı bir lezzet, ayrı bir görüntü, ayrı bir keyif veriyor gerçekten. İnanılmaz derecede Kayseri manzaralı, şöyle harika gözüküyor. Havuz başımızda, villamızın bahçesinde harika.
Evet. Erkilet bölgesindeyiz. Buradaki inci villalarındayız. Bizi ziyaret etmek isteyen izleyicilerimiz olursa kapımız sonuna kadar açık. Yalçın Dağtekin Bey'in villasındayız bugün de yine. Oh! Canlandırdık. Havalar birazcık daha ısındığı zaman havuzumuz da herhalde kullanıma açılır. Daha da güzel zamanlar geçirebiliriz. Tavuklarımın ısısı, yani kömürlerimin ısısı o kadar ideal durumda ki tavuklarım yavaş yavaş içini çeke çeke pişiyor. Ve ben böyle pişmesi durumundan oldukça da memnunum. Evet. Külbastılarım da yavaş yavaş alttan pişmeye başladı. Kanatlarım kemikli olduğu için pişme süresi birazcık daha uzun olacak külbastıya nazaran. Hiç yerinden kıpırdatmıyorum. Biberlerim yavaş yavaş pişmeye başladı. Evet, çok güzel. Birazcık daha canlandırmak istiyorum. Evet, harika. Bir külbastımın altını size göstermek istiyorum. Harika. O yoğurtlu sosumun vermiş olduğu kızarıklık. Külbastımda birazcık daha erken çevirme yapıyorum. Çünkü daha çabuk pişiyor kendileri. Evet. Kanatlarım da artık yavaş yavaş kızarmaya başladı. İçinden kendi suyunun cızırtıları geliyor. Evet. Mangalımızı yerlemeye devam. Ekip arkadaşlarım da yine bu gelen güzel kokular onları bayıltacak durumda oluyor. Kendilerine de buradan sabırlar diliyorum. Sağ olsunlar. Beni de iyi idare ediyorlar. <laughs> Teşekkür ediyorum hepinize.
Bu esnada da yaptığım salatanın sosunu hazırladım. Bir yandan da onları da sizlere göstermek istiyorum. Burada yeşil bir salata yapmıştık. Evet, bir patlıcan salatamız da vardı. Bunlar da havuz başında güzel bir masa atarak yapacağımız en güzel, en lezzetli salatalar ve yemekler diyebiliriz. Evet. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanatlarım birazcık geç pişiyor ama pişenlerden bir tabak hazırlamak istiyorum sizlere. Son bir domatesim, biberim de kızarmışlığı olsun. Güzel bir sunum yapmak istiyorum sizlere. Böyle havuz başında güzel bir barbekü partisi, böyle bir Ramazan iftarı, şöyle uzun masalar kurmak istiyoruz tabii ki de. Tatlımız da künefe olur, baklava olur, artık gönlünüzden ne koparsa sofranızı zenginleştirecek. Meyveler tercih edebilirsiniz. Karpuz artık çıkmaya başladı. Artık yavaş yavaş da zamanı gelecek. Kavun birazcık daha zamanı var ama olsun. Yine de bulduğumuz meyvelerden de şöyle bir meyve tabağı yapacak olursak soframızı daha da zenginleştirmiş olacağız. Evet, bir bakalım şöyle genel itibariyle de. Evet, külbastılarım tamamen pişti. Kanatlarımdan bir iki tanesi tamamına erdi. Diğerleri birazcık daha pişmesi gerekiyor. Biberlerimden de pişenler var. Hemen güzel bir tabak hazırlamak istiyorum sizlere de. Evet. Şu şekilde salatamdan bir bölüm alacağım tabağıma. Evet. Şöyle patlıcanımdan da yanına koymak istiyorum. Şimdi asıl koymam gereken yer, birlikte koyalım. Evet, külbastımı yerleştiriyorum. Evet. Diğer külbastımı da koymak istiyorum. Harika. Şimdi kızarmış kanadımdan şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Oradan da belli oluyordur kızarmışlığı. Evet. Çıtır çıtır, içi yumuşacık, harika bir sunumumuz oluyor. Şu şekilde kızarmışlığını da üst tarafa çıkaralım. Şöyle domateslerden de kenarlarına koyalım. Her şeyimiz bir tabağımızda mevcut. Bunu direkt olarak komşumuza yollamak istiyorum. Evet, harika bir tabak. Harika bir sunumumuz oldu. Tam zamanına yaklaştık. Evet. Közlenmiş Arnavut biberlerimden de üzerine iki tanesini, üç tanesini çekmek istiyorum. Evet, geriye kalan da pişmeye devam edebilir. Evet, şu şekilde de elime alayım.
Ne yaptık bugün sevgili seyircilerimiz? Çok güzel bir tavuk sosumuzu yaptık ve bunu mangalımızda taçlandırdık. Ramazan ayımız hala bizi acıktırmaya, bizi lezzetli yemekler yapmaya zorluyor. Biz de elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sizlere bunu aktarmak ve elimizden geleni yapmak için bu ekranlardayız. Evet, Dağtekin Villası'ndan Yalçın Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yalçın Bey yine bize bu anı yaşattığı için teşekkür edelim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki menülerimizde, bir sonraki programlarımızda görüşmek üzere. TV Kayseri ekranlarından ayrılmayın lütfen. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.